Jandarmanın alalayı kovuştur kovuştur. Kız ben sana demedim mi karşı dağlar. Sen deme, sen deme, sen deme. Kız ben sana cöndeme, cöndeme, cöndeme. Güzel mi? İşte cöndeme, cöndeme.
Çok güzel, bir daha söyle, devam et.
Biraz daha yüksek sesle.
Kovuştur, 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 kovuştur. Kız ben sana demedim mi? Karşı dağlar. Sen deme, sen deme, sen deme. Saraçlı'ya göndeme, göndeme, göndeme. Oldu mu?
Bak ne, tabii oldu. Bak ne yanık söylüyorsun la.
O
Bir de istekler de geldi. Bak işte.
evet.
Oldu mu?
He, tabii bak istek bile geldi ha.
Erzurum'un medarı iftiharı Mehmet kardeşimiz.
Evet.
Evet.
Çıktı mı?
Çıkır bak, herkes beğenmeye başladı.
Tabii.
Vah vah vah.
Herkes beğenmeye başladı.
Herkes ama istiyorlar, diyorlar ki yine söylesin Mehmet.
Memleket, memleketin en güzel insanı. He, hem de kızlar istiyor, kızlar.
Evet.
He.
Dur. Ben size ne söyleyeyim?
Hem de kızlar istiyor.
Ne söyleyeyim?
Diler Mehmet sakıza zam yapmış mı? Daha bu sakız satmıyor Mehmet.
Bırak düşünmeyi, bırak korkuyu, içimden söküp at kötü duyguyu. Aşk günlük değil, bir ömür boyu. Seveceksen insan candan sevmeli. Aa, sen insan candan sevmeli. Bırak düşünmeyi, bırak korkuyu, içimden söküp at kötü duyguyu. Aşk günlük değil, bir ömür boyu. Sevecek insan candan sevmeli. Aa, insan severse candan sevmeli.
Ulan yaşa be Mehmet abi. Mehmet abi.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel söyledi.
Sesi güzel mi?
Sesi güzel.
Değerlendiniz mi?
Buna yakında kaset yapacağım ben.
Kaset yapılır mı?
Yapılır.
Bak.
Yeter mi bu kadar?
Oo tam. Tak yanık sesim var ha.
Yeter mi?
Hey. Bir tane daha söylesen olur.
Bir tane daha söyle. Çok istek var ya.
Dur.
Hele buraya internet yıkılıyor ya Mehmet.
Çok istek var. Oo.
Dur. İbrahim hakkında söylesem onu mu? Dur. İbrahim hakkında ne söylesem?
Söyle söyle İbrahim.
Dur. Yalnızım, yalnızım. Geceden yalnız. Vaktin dar, gönlümde yaktılar yüreğimden. Yaktılar, yaktılar, gittiler bir yer bir yer terk ettiler. Bir yer bir yer.
Yaşa be.
Zamansız.
Yaşa be bak.
Umudum yok, vaktin dar, gönlümde gitmez arzular. Gittiler, terk ettiler, tüm dostlarımı terk ettiler.
Bravo. Bravo.
Vay be.
Bravo.
Ortalık,
Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederiz.
ortalık iyice.
Mehmetçiğim teşekkür
Tamam mı?
Teşekkür ederim Mehmetciğim.
ederiz.
Sağ ol benim canım.
Sağ olasın Mehmet kardeşimize.
Sesin güzel. Sana en yakın zaman.
Yakında albüm